Dördüncü periyottayız artık. Başlattı mücadeleyi Cem. Bahçeşehir Basketbol İhtisas hücumu Cem bıraktı Ege. Ege döndü adaşına. Ege pası Mert Ali dördüncü periyotta oyunda ve ilk hamlesi rakipten top çalmak oldu. Mete. Erim. Erim. Mert Ali içeride, Mert Ali direkt şuta gitti, olmadı. Savunma aldı reboundu. Hücuma çıktı. Geldi içeri ama top kaybı Deniz'den. Hızlı hücum Mete. Mete turnikesi olmadı. Ege aldı reboundu. Ege yüksek pas. İçeride faul düdüğü var. Erim yapmış faulü. Deniz içeri gitmişti. Atış mı var? Atış varmış. elli yirmi sekiz fark. yirmi iki sayı Petna üstünlüğü. Geride kalan üç periyotta ilk atış olmadı Deniz. Deniz ikinci atış olmadı yine. Erim aldı reboundu. Erim döndü. Mete. Mete. Mete döndü. Mert Ali. Mert Ali gitti. İndirdi pası Ali'ye. Ali Aras bıraktı Mete. Mete içeride dondu pasını. üç sayılık Ada. Yaptı üçlü Ada. elli üç yirmi sekiz skor. Bahçeşehir Basketbol İhtisas hücumu yeniden. Ege geldi. İndirdi pası. Deniz yükseltti. Ege. Ege. Ege bıraktı Ali. Dokundu ama kazanamadı topu. İçeride turnike ve basket. Deniz yaptı. otuzuncu sayısı Bahçeşehir'in. Bahçeşehir Basketbol İhtisas. Mete geldi içeri. Mete olmadı. Savunmadan top oyun dışında. Petna hücumu devam edecek. Ada. Ada bıraktı Mert Ali bomboş. Yaptı basketi Mert Ali. elli beş otuz skor.
Ege. Adaşına bıraktı. Top savunmanın Mete kazandı yine. Mete geldi. Mete iki kişi var önünde. Mete yükseltti oyunu yeniden. Mete döndü. Mete geldi. Ada. Ada içeride. Dondu pası Mert Ali. Mert Ali şutu. Olmadı. Çekti Ali Aras topu tekrar Mete'ye. Mete içeride şutu. Olmadı. Savunma kazandı top. Deniz bıraktı pası Deniz. Emir. Hücum alanına geçirdiler topu. Bahçeşehir Basketbol İhtisas hücumu devam ediyor. Ege bıraktı. Emir dondu. Deniz. Deniz şutu geldi. Yaptı basketi Deniz. üç sayılık atış. elli beş otuz üç skor. Mete ile geliyor Petna. Mete. Mete döndü. İçeride Erim yaptı basketi. elli yedi otuz üç. Son altı dakika elli saniye artık kalan süre. Deniz. Emir. Ege. Steps olması lazım. Oyun devam ediyor. Erim yerde kaptırmadı, almadı, alamadı topu. Deniz. O da steps yaptı. Ege şutu olmadı. Mete dokundu. Mete kazandı topu. Petna hücumu Mete ile. Mete. Mete geçti rakibi. Mete turnikesi olmadı. Savunma çekti. Ege bıraktı Emir. Deniz. Deniz döndü Emir. Emir bıraktı pası Ege tekrar. Ada karşısında geçirmedi rakibi. Emir indi. Emir döndü Ege. üç sayılık atış var. Yaptı basketi Ege. Ege Pınar. elli yedi otuz altı skor. Fark yirmi bir sayı. Mete ile geliyor. Petna uçuma. Mete. Mert Ali. Mert Ali top oyun dışında. üç oyuncu birden değişti. Bahçeşehir Basketbol İhtisas Berke, Özgür ve Ömer Kuzey oyundalar. beş değişti Petna'da. Kuzey, Ömer Kuzey. Ata karşıladı onu. Kuzey.
Ömer Kuzey bıraktı pasını. Deniz indirdi ama Özgür ayak, ayaklar dışarıda. Özgür bayağı dışarıdaydı hem de. Kıvanç'la başlayacak oyun. Kıvanç bıraktı. Arhan. Arhan geldi. Arhan bıraktı. Turnike çok kısa oldu. Stefan uçtu. Kıvanç döndü Arhan. Arhan içeriği zorladı. Blok geldi Ömer Kuzey'den. Deniz'e faul Arhan. Deniz başlattı. Tekrar Özgür. Basketbolu ihtisas geliyor hücuma. Kıvanç karşıladı. Arhan geldi. Bir faul daha Arhan. Üst üste Arhan faulleri var. Üçüncü takım faul oldu Petna'nın. dört dakika otuz üç saniyemiz var maçta. İlk atış Özgür olmadı. İkinci atış başarılı. elli yedi otuz yedi skor. Fark yirmi sayı. Kıvanç başlattı Arhan. Kıvanç tekrar. Kıvanç geldi hücum alanına. Can Gökçe solunda hareketli Ata'ya bıraktı. Ata Karabulut içeride. Kullandı şutu. Olmadı. Savunma aldı. Hızlı hücum Ege ile. Ege bıraktı Kuzey'e ama Stefan dokundu. Top oyun dışında. Bahçeşehir Basketbol İhtisas hücumu devam edecek. Deniz, Ege kullandı üçlüğü. Ege boşlukta top. Can Gökçe bıraktı. Kuzey, Ömer Kuzey döndü içeriye pası. Özgür olmadı. Stefan aldı reboundu. İki kişinin baskısı var. Stefan, Kıvanç, Can Gökçe. Can Gökçe'ye faul. Ömer Kuzey. İlk faulü bu. Dördüncü periyotta Bahçeşehir'in. Arhan, Ata, Ata geldi. Ata indirdi Stefan. Stefan döndü geriye Ata'ya. Ata gitti içeri. Ata tekrar Stefan'la oynadı. Atış olmadı. Özgür. Özgür.
Deniz. Kıvanç baskısı Deniz'e. Deniz dondu pası içeriye. Özgür yükseltti Berke. Berke geldi. Blok geldi Stefan'dan. Ata. Ayakla müdahale kararı var. Özgür. Koca Çınar'ım ve Halil Ege geliyorlar oyuna. Arhan oyun kenarında. Ata oyun kenarında. Koca Çınar ve Halil Ege oyundalar. üç dakika dokuz saniye artık kalan süre. Halil Ege başlattı oyunu. Koca Çınar'ım. Dondu pası Kıvanç. Kimi? Stefan geldi. Stefan yaptı turnikeyi. elli dokuz otuz yedi. Berke. Berke. Berke geldi. Topu elinden kaçtı. Halil Ege çıkacak diye bıraktı ama çıkmadı top. Deniz. Deniz döndü içeri. Deniz şutu var. Olmadı. Can Gökçe. Hızlı pas Halil Koca Çınar'ıma. Koca Çınar döndü. Atış olmadı. Özgür. Gönderdi hücum alanı yüksek. Berke içeride. Berke döndü. Berke şut imkanını buldu. Yaptı basketi. Koca Çınar'ın başlattı Halil Ege. Stephen, Mert Ali ve Ada oyundalar. Doruk oyunda. Diğer tarafta da Yavuz oyunda. İkişer oyuncu değişti. Son kez sanırım. iki dakika beş saniyemiz kaldı çünkü. elli dokuz otuz dokuz skor. Can Gökçe faul düdüğü var.
Davetiye mi vereceğiz abi sana? Bana bak. Herife baskı var. Bir gözük top al.
Petna başlayacak kenardan. Ada. Koca Çınar'ım çıktı boşa. Döndü Koca Çınar. Gitti içeri. Koca Çınar'ım sol turnike. Adam Koca Çınar abi. Yıllar, üç yıldır boş boşuna söylemiyorsun. O altmış bir otuz dokuz skor. Hiç geri vitesi yok adamın. Berke bıraktı. Ömer Kuzey şutu olmadı. Can Gökçe. Hızlı abi hızlı. Ak hücum alanı orada oyalan. Evet burada burada gezin. Can Gökçe. Can Gökçe bıraktı Halil Ege. Halil Ege döndü. Ada. üç sayılık ada olmadı. Top geldi Halil Ege'nin kucağına kondu. <laughs> Halil Ege şutu olmadı. Mert Ali. Mert Ali döndü. Can Gökçe. Atış olmadı. Kısa kaldı. Özgür.
Özgür geldi hücum alanına. Halil Ege karşısında Özgür. Özgür döndü. Halil Ege faulü varmış. Faulleri doldu. Son dakikadayız. Petna'nın. Özgür. Özgür bıraktı Doruk. Doruk döndü. Berke. Berke. Turnikesi olmadı. Koca Çınar. Dönme geri dönme. Mert Ali. Can Gökçe. Can Gökçe indirdi. Koca Çınar'ım olmadı turnike. Hızlı hücum var. Bahçeşehir Basketbol İhtisas'ta Berke indirdi. Özgür yaptı basketi. altmış bir kırk bir skor. Koca Çınar'ım Can Gökçe'ye verecek ama top Berke'den sekti oyun dışında. Son yirmi dört saniye artık. Koca Çınar'ım indirdi Halil Ege. Halil Ege. Halil Ege döndü Can. Can Gökçe üç sayılık gönderdi. Olmadı çemberde seken top. Berke maçı bıraktı. Takımlar altmış bir kırk bir maç sonucu. Petna üstünlüğü var mücadelede. Tebrikler.